Arkadaşlarımız çekimde bulunuyorlar. Şu motorları kaldırttıralım mı?
Sen pozun belli mi senin?
Bak öyle bak.
Hatırlıyor musun?
Kızın çekildiği gibi bak, görüyor musun? Ayak yukarıda. Saat.
Kırmızı bayrak asmış.
Kim nereye? Ha, harbiden ya, baksana.
Son.
Baksana ya. Saygı böyle bir şey. Saygı bunu gerektirir. İşte Arda Turan böyle bir oyuncuydu.
Geldik.
Ya şuradan geçelim. Tamam, şuradan geçelim. Dur, heyecanlandım, dur. Hocam özledin mi bu yolu?
Ne bu?
Bilmem, bu yol hani elbet görmüştür.
Park Güell yolu mu? <laughs> Salak. Ha hocam, Ecem anladım.
Sevdiği bir yoldur. Hayır hocam hocam.
Kesin burada kalıyordu.
Canım hocam az bile. Burayı satın alalım hocam sana.